Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan nasıl yayın açılır diye bir aklıma bir video geldi ve ben de size bunu göstereceğim. Her gün yayın açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu orada bir tane şey var. Zil şey var. Zil, zile tıkla, e, zile tıklayarak arkadaşlar yayın açtığım zamanları görebilirsiniz. Size bildirimler gelecekti ben yayın açtığım zaman, video çektiğim zaman. Şimdi nasıl yayın açılır göstereyim ben size. Arkadaşlar ilk önce e, çok değişti. Ekran değişti yani e, e, güncellemeyle beraber değişti. Buradan şuraya tıklıyoruz. Burada sağlıklı olmuyor. Burası daha sağlıklı oluyor. Canlı yayını başlat diyoruz. Başlatılıyor. Ben önceden açtıklarım için. Buradan ilk önce ne oynayacağınızı buraya yazıyorsun. Ama arkadaşlar misafir yayın gibi şeyler yazmayın. Neden? Çünkü e, ban yiyorsunuz doksan gün boyunca. Yani yayın açamıyorsunuz, video da çekemiyorsunuz diye biliyorum. Misafir e, yayın diye bir şey açmayın, tamam mı? Normal sadece oyun, sohbet, gel. Ben ara sıra dadaş gel yapıyorum. Mesela bir tane yazayım. Mesela Valorant bela anları gel. YouTube'dan da bir şey açmıyorsunuz yayındayken. Ban, ban yiyorsunuz. Ben bir kere oldu mesela, birkaç dakikalık açmıştım. Ondan yayını kapat, kapattım açtım oldu. Yani öyle bir sıkıntımız oldu. Burada ilk önce uygulama gerekiyor size. Birinci O B S Studio. Ben O B S Studio kullanıyorum. En sağlıklısı bu diye biliyorum ben. Buradan kaç, kaç yerden yayın yapabilirsin? Hepsinden yayın yapabilirsin. Göstereyim. Twitch, YouTube R T M P beş, Facebook Live, Restaurant, Twitter, tümünü göster. Yani kısaca böyle. Şimdi e, buradan sonra şöyle bir şey yapalım. Şurayı göster. Sıfırlama burayı. Sakın burayı sıfırlama, gide-, bitersin. Kopyala diyoruz. Ayarlara, şuradan ayarlara giriyoruz. Yayından, yayın anahtarını C T R L V ile aynı anda yapıştırıyoruz. Yapıştırdık, göstereyim. Aynısı. Okey. Hepsi uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bundan sonra kendiniz, e, kendinize bir şey yapmanız gerekiyor. Bir kapak fotoğrafı gerekiyor. Yapmasanız da olur ama kapak fotoğrafı yapsanız daha güzel olur. Burada etiketler kısmı var mı? Burada etiket de ekleyebilirsiniz. Güzel oldu. Ben e, e, ara sıra eklerim. Sonra silerim. Mesela ben buraya bir tane eklemişim. Bunu ben, e, arkadaşım yaptı bana. Bu aralarda montaj yapmayı öğreniyorum yavaş yavaş. Buradan da yapabileceğiniz bir uygulama var. Vanca uygulaması.
Buradan da yapabilirsiniz diye biliyorum. Bir dakika, burası değil. Bir dakika bir dakika. Burası değil. Vanca mıydı lan? Neydi? Aha, unuttum. Ha, Canva. Canva pardon. Vanca diyorum. Canva nokta com. İlk baştakine tıklayarak. Mesela ben burada bela nasıl atılır diye bir kapak fotoğrafı yapmaya çalıştım. İlk başta video yapmışım. Sonra da sunum yaptım. En sonunda YouTube resim şeyini buldum. Göstereyim, buradan göstereyim. Tasarım oluşturun. Ee, buraya resim yazarak YouTube'u bulabilirsiniz. Resim yazdım ben. Ee, kanal resim değil, küçük resim diye şey yapın. O videonu buradan e, burada da bir sürü şeyler var. E, efektler var. Bu efektler yerine internetten kopyala diyorsunuz. Sonra buraya yapıştır diyorsunuz. Mesela göstereyim ben bir tane. Rastgele bir şey yazalım. Valorant. Valorant. Uygulama o kadar iyi mi, iyi mi bilmiyorum. Mesela şunu şöyle yapıyorsunuz. Resmi kopyala diyorsunuz. Sonra buraya gelip yap, e, C T R L V yapın. O sizden öyle istiyor. C T R L V. Buyurun. Bunu böyle büyütebilirsiniz. Bunu böyle büyütebilirsiniz böyle. Aynen, bunu böyle büyütebilirsiniz. İstersin ama o sizin tercihiniz. Ee, o kadar diyeceğim. Bir de bu, e, bu var. Şimdi sıra geldi. Şöyle bir şeydi. Şimdi buraya siz yayını başlat dediğinizde yayın başlayacaktır tabii oradaki kopyayı kopyaladıktan sonra. Zaten kapak fotoğrafını da yaptınız. Arkadan çok dikkatli olmanızı söylüyorum. Arkadan küçük telifli bir müzik bile gelse siz banlanabilirsiniz. En az bir dakika bile olsa, bir iki, bir iki üç dakika bile olsa banlanabilirsiniz doksan gün boyunca. Bu iki kere doksan gün oluyor. İki kere telif yediğinde. Üçüncü de hesabın kap hesabın kapatılıyor. Ondan dolayı çok dikkatli olmanızı öneririm. Buraya yazarken de çok dikkatli olunuz. Haberiniz de olsun. Misafir misafir yayın diyerek yapamazsınız. Şimdi ee, şöyle gösterme amacı yapayım. Çünkü bazılarınız inanmayabilir. bir, iki, üç başlattım. Yayın başladı dedi. Bekliyoruz. Şuradan şimdi geçer. Yayın buraya geçer. Buradan da şeyi takip edebilirsiniz. Buyurun, buradan yayın açıldı. Şu an biraz karanlıktır. İnternetinize bağlı o. Görünüz. Efso. Bakalım sesi de açalım.
Buyurun.
Buradan yayın açıldı. Şu an biraz karanlıktır. İnternetinize bağlı o. Görün. Ama e, şöyle bir şey var. Yayını şimdi buradan da kapatabilirsin. Yayını durduramıyorsunuz. Sadece kapatıp açabiliyorsunuz. Sesiniz yani birkaç saniye geç geliyor size. Birkaç saniye geç. Çok geç geliyor.
Nedeni şu, e, çok ghostlayan var biliyorsunuz. O nedeni internet de olabilir. Değişir yani onun nedenleri. E, videomuz bu kadardı. Başka bir şey istiyorsanız, Twitch'ten nasıl yayın açılır diyorsanız onu da gösteririm. İsterseniz tabii ki de gösteririm. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.